Ben Umut, bugün sizlerle Furkan'la birlikte bir mini games oynayacağız. Spleef Arena oynayacağız. Bu arada 0.11.0 Minecraft Pocket Edition sürümünü oynuyoruz. İlk bir yatalım, sonra hemen oynamaya başlayalım.
Aynen. Bu arada arkadaşlar benim de bir kanalım var. Furkan Oyunda 35.
Furkan'ın kanalının adını aşağıda bulabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Geç şimdi karşıma.
Tamam. Kürek mürek hep şey var. Şuradaki chestlere bakayım ben. Red takım.
Aynısı var.
Abi sarı, yeşil, Leo.
Ben reddim.
4 kişilik bu harita.
Olsun, biz iki kişilik de oynarız.
Hadi başlıyoruz.
3 1 go.
2. Gelmeler.
Yalnız yatakların üstünden falan çıkma yok ha. Ya.
Abi ben burada <laughs> kaldım.
Hadi.
Aşağıda ne var?
Su.
Aa, normalde lav olması gerekmiyor mu ya?
Bence tuzak. <laughs>
Ya bak ya bak, yatak yüzünden var. Full full.
Yo, yataktan çıkmak yok.
Hadi.
Hadi gel. Yalnız çaprazdan kuvarslara gidebilirsin.
Nerede mi?
Yatağın üstünden çıkamazsın, unutma. Var ya. Oha, dur bekle.
Nereye düştün? Allah, yatağı kırdım.
Aşağı düş. Ben de aşağı düştüm. Hadi bakalım. Geliyorum. Öldürürsen yalnız. Geç sen karşıya.
Ben buradayım abi.
Bak kazmayacağım.
Tamam. Başlıyorum. 1.
Hayır bekle lan, ben bir yerime geçeyim de. 1, 2, 3 başla.
Abi ya kaçıp kaçıp duruyorsun ha.
Oğlum spleef böyle oynanır. Yalnız kuvarsların üstünden gitmek yok.
Sen var dedin ya.
Oo, ben ölmem ki o zaman.
Allah! Aa ben alttayım valla. Oha oha oha.
Acaba
Aa, aynen buradan devam ediyoruz.
hayır abi, altta hiçbir şey yok ki. Evet arkadaşlar, yani ilk mini games'imizin sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve tabii ki Furkan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.
Değil mi?